Araba sahibi olabiliyorsun ama at sahibi birazcık şartları zordu. Şu an e, o hayalim gerçekleşti. Yani atları atımı aldım yani. Atla gidip geliyorum. Alışkanlık yaptım kendime. Üşenmeden atımın yerine koşup alışverişimi atla yapıp geliyorum. Hayır be inşallah. Alışverişten geliyorum. Bana alışverişi. Kovboy mu oldun sen şimdi? Yani. Ne, yapalım? ne yapalım? Büyük kovboy. Evet. Unutulmuş bir adet yani örf adetlerimizden bir tanesiydi. Atta gezmek, ata binmek. Yavru abi düşeceğim, düşeceğim. Diğer beş tanesi var. Bakın biraz zor. Yemleri pahalı. Günlük yem parası yani ya harcadığı yem aylık fazla tuttuğu için iki atak aldık. Şu an